Acun Ilıcalı'nın dün bir açıklaması oldu. Ona değinmek istiyorum. Biz yabancı hakem istiyoruz. Galatasaray ortadan kayboluyor gibi. Siz bir eski hakem olarak, Türkiye'de hakemlik yapmış biri olarak yabancı hakem sizce gelmeli mi?
Ben de yabancı federasyon yönetimi, yabancı MHK istiyorum. Hadi buyursunlar. Yabancı hakem gelmemeli. Federasyon, yani o zaman sen kendi hakemlerini taca çıkarıyorsun. Ben sana güvenmiyorum. Diyelim ki 2 hafta yabancı hakem geldi. Yabancı hakemi kestik. Ki bu arada Sayın Hacı Osmanoğlu'nun da açıklamaları vardı yabancı hakem konusunda. Ben burada olduğum müddetçe kesinlikle 500 yıllık tarihi olan bir ülkede ben bunu kabul etmiyorum gibilerinden açıklamaları vardı. Buyursun. Getirebiliyorlarsa getirsinler. Sıkıntı yok. Zaten gelecekse gelecek. Buna biz de engel olmayacağız. Ama bence burada sorun yabancı hakem değil. Sorun federasyonların yönetimlerinin anlayışı ve oluşturdukları kurullardır. Kurullarında kendi iç hesaplaşmaları, kendi tamamen hakemlere bakış açıları, beklentileri ve hakemleri nasıl yönettiği ve içerideki hakem camiası içerisindeki çekişmeler, kendi iç politik çekişmeleri, adamcılık, senin adamın benim adamım olayı. Bu da hakem camiasına zarar veriyor. Ve bu merkez hakem kurullarının ki son birkaç senedir süre gelen kulüplerin baskısı altında, yani bir nevi tamamen ruhunu kulüplerin eline teslim etmiş bir kurul hiçbir zaman sağlıklı bir hakem yetiştiremez. İyi de bir hakem performansı kolay kolay göremeyiz. Bu şekilde de Türk futbolu ilerlemez. Türkiye'de eğer hakemleri geliştiremezsen Türk futbolunu geliştiremezsin. Kısa süreli başarılar bizi kısa süreli tatmin eder. Geleceğe yönelik sağlam temeller atamayız. Benim yorumum bu yönde.
Hocam siz de Türk futboluna hizmet etmiş hakemlerden bir tanesisiniz. Acun Ilıcalı'nın dün bir açıklaması oldu. Yabancı hakem gelmeli diyoruz. Galatasaraylılar ortadan kayboluyor gibisinden.
Evet.
Siz yabancı hakemi savunuyor musunuz? Sizce yabancı hakem gelmeli mi?
Şimdi şöyle söyleyelim, yani bu camiada hakem arkadaşlarımızın sayısı çok fazla. Emek veren arkadaşlarımızın sayısı çok fazla. Hepimiz bu camiada bulunduk. Ter döktük, mücadele ettik. Yani şöyle söyleyebilirim. Şimdi gelecek hakemlerin ne farkı olacak? Elimizdeki hakem sayısı mı az? Hiç mi hakem yok? Yani o yüzden ben yabancı hakeme her zaman karşıyım. Çünkü bu ülke içinde mücadele eden hakem arkadaşlarımızın geriye doğru gideceğini düşünüyorum. Yani sanki bize güven yok, yurt dışındaki hakemlere güven var gibi bir algı oluşacak. Bu insan psikolojisinde ister istemez olacak. O yüzden ben VAR hakemine karşıyım. Ayrıyeten yani bu sadece bir kulübün ya da iki kulübün istemesiyle olacak bir şey değil. Yani Süper Lig'de sonuçta birden fazla takımımız mevcut. Yani oturulup bunun konuşulması gerekiyor. Kaç takım bunu istiyor, kaç takım istemiyor. Bunların hepsinin Kulüpler Birliği'nde ya da hep beraber bir toplanılıp federasyonla birlikte bunun istişaresi edilmesi gerekiyor. O yüzden yani şu anda bir kulübün istemiyle bu yabancı VAR bana uygun gelmiyor diyebilirim.